Hadi bakalım gizli geçide girelim. Ben de geliyorum. Beni bekle. Bana yol göster.
Buradan.
Vay süper. Çok karanlıkmış ya. Of Emirhan. <laughs> Emirhan çok karanlıkmış. Hadi yürü. Ay arkamıza bakalım. Oo bayağı gelmişiz. Hadi bakalım.
Buradan.
Vay vay vay. Aa bak bak.
Buradan güzel.
Koşarak mı? Bekle geliyorum. Şimdi nereye? Bence buradan mı? Nereden?
Buradan ya.
Oradan mı çıkış? Kardeş nerede kardeş? Kardeşim?
Bak.
Nereye?
Köpek balıklı gördüm. Ona gidelim.
Oraya mı?
Evet.
Tamam.
Dur.
<laughs> Wow. <laughs> Hızlı dönsene, hızlı. Koşarak. Ben 1, 2, 3 diyeceğim. Koşacaksın. 1, 2, 3. Koş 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 koş. Koş. Koşabilirsin.
Sana.
Bak şimdi. Hop. Ha dönmüyor mu? Bu kendi dönüyor. Hadi. Ben oraya gelemiyorum. Sen gelecek gideceğim. Hadi bakalım. Ne oldu?
Bak.
He? Hadi zıpla. Huhu. <laughs> Zıpla. <laughs> Zıpla Emirhan, zıpla. Süper. Zıpla. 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 Bak ne yapalım biliyor musun? Buradan zıplayarak oraya atla.
Tamam.
Başla. Hop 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 hoppa. Zıpla bakayım, en ortasında zıpla.
Bak.
<laughs> Süpersin ha, süper. Hadi gel oraya labirentlere girelim.
Tamam.
Hadi gel. Labirente gidelim. Tamam, ben de geleceğim. Sen oyuncaklara çık, ben sadece altında gezeceğim.
Tamam.
Gel gel burada gel. Bunlara altına.
Ben oluyor.
<laughs> Süper, yakaladım. Evet, o kendi dönüyor. O kendi dönüyor. Emirhan. Emirhan, labirente giriyoruz.
Tamam.
Hadi yürü. Koş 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 koş. Evet, oradan. Sen oradan, ben aşağıdan geleceğim. Emirhan, ben aşağıdan geleceğim.
Tamam.
Bakar mısın şu ağza Emirhan? Evet tamam, sen yürü, ben geleceğim. Bu taraftan geç. Hadi.
Tamam.
Bravo. Süpersin. Gel buraya yaklaş. Tut burayı. Bana bir bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay.